Başladı mı? Başladı. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar diyemiyorum. Neyse. Bugün Mo 7 ile oynuyoruz. Ben neden yayı söyleyemiyorum ya? Hele bir yayı söylesem var ya. Çok havalı konuşacağım. Neyse. Benim burada en sevdiğim özellik oyun arkadaşlar. 1000 tane oyun var içinde. Yani uyutmayalım bence. Uyuttuk. Uyutmayacağım lan seni. Artist. Sen neyine güvenerek uyumaya çalışıyorsun he? Oğlum bak. Neyse. Yine bir sürü oyun gibi. Hangisini oynayalım? Bomba bırakmayı oynayalım. Bomba bırakıyorsun burada. Bu arada video hemen 10 dakika olmalı. Evet, çok karı kılıklı bizmişiz. Ama biz genelde erkek adamız arkadaşlar. Yani bu benim şeyimi lekeliyor. Yani oynamayacağım lan bunu. Tamam oynayayım şaka. Nasıl oldu lan o? Oğlum bombayla ölüyor muyuz? Ya çok saçma. Bir de kız neden saçını boyasın değil mi? Bırak bombayı kaç. Ah, çok kasıyor bir de. Yuppi. Tamam, ne oldu? Aha, bir de bomba aldık. Kaç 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 kaç. Ben çok proyum bence bu oyunda arkadaşlar. Ama siz tabii kötü ola. Bismillah. Evet. Aa! Aa! Evet. Kötü oldu. Ama ben iyi oynuyorum arkadaşlar. Ben şakasına yenildim. Şimdi gazabıma uğrayacaksınız. Unutmayın. Bu arada videolarıma hiç like gelmiyor. Like beni motive et. Like, abone, abone, abone de kazanmak. Ne güvenerek diyorsun. Aha öldü, öldü. Süper hızlı kazandık. Süper hız. Bu arada az önce kalkanlıydım sanki. Oo, hem hız bu arada çok kasıyor. Hızımız hem de kalkan. İnşallah sonsuz bir ömrüdür. Böyle nasıl kapatacağım? Hehehe öldüm. Nasıl lan? Ya bomba bırakacağız. Aç. Hadi sen bir... Adam çok iyi oynuyor. Lan oğlum bittin mi sen? Ya! Ya! Olabilir böyle şeyler. İnanın bana.
Her insanın bir hatası vardır. Ben nasıl kaçabilirdim ki orada? Her yere kaplamıştı bomba. Neyse, saçma sapan oyunlara geçelim artık. Size bu süper bir oyun. Çok güzel. İnanın bana. Ve bu arada bu videoyu ilk defa çek. Allah, bu bir mucize. Mucize, mucizelere inanın arkadaşlar. Bu arada hileli indirmiştik. Söylemiş miydim bilmiyorum. Bunu diyelim aynen. Yani oynayalım. Hadi hepsi de yan tutuluyor. Videoda ne kadar olmuş? 3041. Geç kenara, açılmadı oyun. Açıl benim yok. Evet. Bu arada bu oyunu geçmişte oynamıştım var. O yüzden çok iyi bir oyuncuyum. İlk önce dizelim onu. Yukarıya da geçeyim. Tamam. Videodayım diye normalde kasmıyor da 50 megabitlik oyunasını kasacak. Alalım şunu. Bir tane daha koy. Bir tane daha, bir tane daha. Adamlar inşallah almaz diye düşünüyorum. Hadi oğlum hızlı verin lan. Şöyle bir tane yaratık koyalım. Kaçıyor da nasıl kaçırabiliyor? Hadi hızlı. Bebeler ya. Okey. Hemen koy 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 koy. Koy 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 koy. Bu arada bazen unutuyorum. Bebeği kaçırdılar. Tamam. Kazandık. Çok güzel. Vuralım şunları. Alayım mı sana gece düşerim. Oğlum hadi lan çok yavaşsınız. Tövbe tövbe. Alayım mı senin gece düşerim mi bu arada? Şunları da alalım. Hadi oğlum ne kadar. Heh, tamam. Bu arada şunu almayı düşünüyorum. Şu kırmızılı şeyi. 22 taşlık. Ve hepsinin bir gelişmişi varmış. Şu anda bir şey alamıyoruz lan. Bir yer daha manyak. Neyse arkadaşlar. Size sıkmak istemiyorum. Sıkmak istiyorum. Bir tane dönerci oyunu var. Sadece dönerciler döner yapar. Bunu söyleyeyim.
Bu arada o Baby Shark videosu benim çok kafama takıldı. Ya abicim, dünya daha 8 milyar kişi değil, 8,5 milyar kişi izlemiş. Bu nasıl bir mantıktır lan? Uzaylılar mı izlemiş aga? Yani bak, uzaylıların bir kanıtı zaten bu. Uzaylılar izlemiş Baby Shark videosu. Japonlar yapmış. Ben de düşünüyordum acaba. O çocuklar yerine acaba onu ben yapsam. Ben de o kadar izlenir miyim diye. Bilmiyorum. Bir tane araba oyunu açtık ve Game over. Game over kaybetmek demek arkadaşlar. Benden bilgiler, çok zeki olduğum için. Hani siz IQ'suzsunuz ya. Ben size bilgi veriyorum ki IQ'suz olmayın, nasıl kaybedebilirim? Game over kaybetmek arkadaşlar bu arada. Ben çok zeki olduğum için biliyorum. Yani siz bilmiyorsunuz bence. Çünkü kafasızsınız. Bu arada intro yerleştiremeyeceğim. Direkt yükleyeceğim videoyu. Çok uzatmak gerek yok. Tamam. Bir şey olmaz. Bu arada birazdan annem gelecek, korkuyorum şu anda. Pembe araba. Arkadaşlar, araba alacak paranız olursa asla ama asla pembe araba almayın. Hani söylüyorum, kesinlikle asla, kız olsanız erkek, cinsiyet fark etmez, küçük boy, yaş hiçbir şey fark etmez arkadaşlar. Ama asla pembe araba almayın. Sizi uyarıyorum şu anda. O arabesk müzik oyunu. Lan din dun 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 dun. Bekle. Videodayım, bekle. Neyse. Evet. Oğlum biz burada hani arabesk yapamıyoruz ki. Bunlar çalıyor müzik. Bak ben uyuyorum. Uyuyorum. O kayı ne yapıyor lan? Ne yapıyorsun? Telefon numaranı vereyim misin? Aa, şerefsiz. Evet dur. Tamam. Alayım mı seni? Oğlum bu nasıl oyun? Heh, yukarı diyor. Heh, yukarı. Sağ. Ya bu ne saçma bir oyundu ya arkadaş. Aha bildim. Ay ya git, çok kötü oyun. Ben de müzik çalıcı sandım. Dalım dalım. Video 10 dakika olsun, kapatacağım. Çünkü bu mor oyunu da iş yok arkadaşlar. Yani gerçekten kaliteli bir oyun. Megabitine göre, kimin şeyine göre. Öyle yılan oyunu. Benim Gembom vardı bir tane. Bunda da aynı yılan oyunu vardı. Ama tatlış. Piksel piksel. Aynen piksel olandı.
Bu arada kendimize çarpınca ölüyoruz. Bu arada bir tırtıl neden yaban mersini ya da çilek yesin ya? Çok saçma değil mi? Şu yılan oyunlarını hiç anlamamışımdır. Ben geçen bir tırtılın önüne koydum çilek ve yemedi. Bu yiyor. Acaba çocuklar tatlı görünsün diye bir şey yapsın mı? Ama hiçbir şey tatlı değildir. Çilek bile. Ve hiçbir şey sonsuz değildir. Uzay bile. Şairimizin bu benzetmesi akılda kalıcı gerçekten. Ben ah şairim. <clears throat> Ben bu arada normalde güzel konuşuyorum. Videodayken bir gariplik geliyor, anladın mı? Neyse. Yılanın da içi dışı bir olmuş, hayallerini süslemiş gibi. Ay yeter lan. Saçma sapan bir. Başka oyun, başka oyun. Başka oyun, hamburger oyunu. Hamburger severim ama hiç yememişimdir. Yes! Ya yürü git, çok saçma bir oyun arkadaşlar yani. Kötü. Koyun oyunu, koyun. Koyunları sayma. Bu mu lan? Bekle 2 dakika ya, videodayım. Bak arkadaşlar önümüze çıktı. Bir tane Japon daha bu oyunu oynuyordu. Japon. Japon çok güzel oynuyordu ama ben oynayamıyorum çünkü Japon değilim. Bu gibi zeka gerektiren oyunlar sadece Japon oynayabilir. Japonlar. Alayım ben seni gece düşerim. Neyse hadi bay bay arkadaşlar.